Olay yerinden herkese merhaba. Olay yeri nerede? Olayın olduğu yerde. Daha doğrusu olacağı yerde. Bu sefer e, birkaç günümüz var. Tepebaşı Belediyesi'nin Vecihi Hür Hürkuş, Vecihi Hürkuş, saygıyla analım, rahmetle analım kendisini. Teknoloji Parkı'ndayız. Havacılık Teknoloji Parkı. Tam söyleyemedim ama birazdan <laughs> tam ismine bakalım. Ahmet Can Akdemir. Neden buradayız? Birkaç gün sonra bir festival, kahve festivali. Eskişehir'de de festivalleri Ahmet Can Akdemir düzenliyor.
Ee, estağfurullah, bir kısmını diyelim.
Bir kısmını düzenliyor. Biraz yürüyelim, biraz da konuşalım. Ee, çok güzel bir park burası. Yıllarca atıl kaldı. Ben sana biraz hemen izleyicilerimize de son yirmi yılı paylaşmak isterim. Ee, burası e, bir takım uçakların, gerçek uçakların, işte görev süresini tamamlamış uçakların sergilendiği harikulade bir yer. Ee, daha sonra Tepebaşı Belediyesi en son e, bir el attı ve görüyorsunuz çevreyi çok güzelleştirdi. Giriş ücretsiz, çevre yolunun yanındayız. E, gezilip görülebilir. Ahmet Can Akdemir de dedi ki Eskişehir festivalsiz kalmasın. Biz burada bir festival düzenleyelim ve şimdi topu kendisine atıyoruz. Ne zaman, niçin düzenliyoruz? Biraz detayları anlat bize Ahmet.
Ee, bildiğim kadarıyla burası Türkiye'de bu konsept olan üç e, tema parktan biri e, diyeyim, umarım doğru söylüyorumdur. E, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ekim'de Eskişehir Kahve Festivali bu alanda olacak. Vecihi Hürkuş Havacılık ve Teknoloji Parkı. E, tabii yıllardır var olan bir park, çok güzel bir park. E, daha önceki yıllarda üniversitedeydi. Dediğiniz gibi e, Tepebaşı Belediyesi e, bir süredir buranın yönetimiyle ilgileniyor. E, Biz iki bin yirmi yılında bu festivalin ilkini gerçekleştirdik. Eskişehir Kahve Festivali de Türkiye'de gerçekleşen bu konsept festivallerden dördüncüsü. Yani önce İstanbul'da, Ankara ve İzmir'de gerçekleşen büyük festivaller var. Biz dördüncü festival olarak iki bin yirmi yılında bu festivali gerçekleştirdik. Aslında evet, Eskişehir festivalsiz kalmasın, yılı, fes- yılı festivalsiz kapatmayalım diye ben de e, çeşitli paylaşımlarda slogan olarak kullanıyorum. Ee, tabii bizden...
Daha önceden de şimdi seni bir cümle tanıtayım. Ee, festival deyince, organizasyon deyince akla sen geliyorsun. Eskişehir başarı ödüllerini Eskişehir'e kazandırdın. İki kere de yaptık bunu çok başarılı bir şekilde.
Üçüncüsü geliyor.
Üçüncüsü Başka bir olay yerinde de onu yapalım.
başka bir konu ama.
Üçüncüsü geliyor. Ardından e, yine bir kahve festivali, Winter Coffee Fest, değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Kış versiyonunu yaptık.
Kış versiyonunu yaptık. Ardından Fashion Days beraberdik yine.
Evet.
Güzel işler. Şimdi de kahve festivali. Biraz içeriğine bakalım. Biraz da yürüyelim.
E, bu ulusal bir organizasyon olma niteliği taşıyor. Çünkü kahve festivali dediğimiz zaman sadece yerel kahveciler değil, tabii ki önceliğimiz bizim e, kilometre taşımız, yerli kahve Ye- yer, yer, yerli yerli kahveciler ama Türkiye'nin birçok yerinden e, ulusal ve uluslararası çaplı markalar da buraya kahve tadımları için, markalarını tanıtmak için geliyor.
Etrafını havuz var. Biz geçelim şöyle.
Tabii bunun yanı sıra sadece bu, bu, bu kahveleri de ücretsiz olarak e, buraya gelen vatandaşlar tadıyor. Tabii sadece e, kahve tadımları değil, e, Türkiye'de tanınan kahvecilerin gün boyu verdiği seminerler ve workshoplar var. Şöyle kısaca bahsedeyim. üç gün boyunca festivale katıldığınızda e, seminerleri, workshopları kaçırmazsanız kahve hakkında temel bilgiye sahip olup aynı zamanda temel seviyede de barista olabilirsiniz burada. Yani o da var.
Oo, o da var.
Normalde bu eğitimleri e, ücretli olarak e, bu isimlerden çok daha yüklü bedellerle bu baristalık eğitimlerini alıyorken e, burada her saat yapılan seminer, workshoplarda ücretsiz olarak e, bu workshoplarda biraz da kendi e, çabanız doğrultusunda baristalık hakkında da bilgi sahibi olabiliyorsunuz.
Harika. Bakın şimdi havacılık parkı işte. Ser, biraz parkı da biraz anlatalım. <laughs> Ondan da bahsedelim. Bir F dört yıllarca Eskişehir semalarında uçtular. Özgürlüğün sesi. Ee, zaman zaman evet belki şikayet ettik telefonla konuşurken falan ama özgürlüğün sesi dedik. Onlar bizim her şeyimiz. Ee, öyle zannediyorum ki envanterdeki, hava kuvvetlerindeki envanterdeki görev süresinde doldurmak üzere bütün F dörtler en son bir modernizasyon yapılmıştı. Ahmetciğim, gezimize devam edebiliriz biz. Ee, yani sadece eğlence değil.
Ya sadece eğlence değil, çok yönlü bir festival. Ee, Türkiye'deki diğer festival konseptlerine baktığımız zaman aslında Hinterland'da en geniş olan festival. Yani bir festival alkollü bir festival değil. Ee, burada sadece kahve tüketimi oluyor ve e, biliyorsunuz kahve kültürü hem Eskişehir'de hem Türkiye'de hızla e, hem gelişiyor hem de artıyor. E, mevcut yatırımlar da artıyor. Türkiye'de, Eskişehir'de şu an e, yüz elliye yakın coffee shop var. E, bunların da öncü markaları vesaire burada oluyor. Hem konserlerle eğlenebiliyorsunuz, hem çeşitli etkinliklere katılabiliyorsunuz, kahveler içebiliyorsunuz, sosyalleşebiliyorsunuz. Aynı zamanda seminer, workshoplara katılıp da e, işi daha mutfağında öğrenebildiğimiz bir festival.
Harika. Şimdi buralarda standlar mı olacak? Mekan biraz nasıl gözümüzde canlandırsak?
Burası harika bir alan. Ee, yani festivalden sonra biraz daha farkına vardık. Festival kararı aldıktan sonra, belediye bize bu izni verdikten sonra. Ee, burası kırk bin metrekare. Yani baktığınız zaman bize üç bin dört bin metrekare bir alan rahatlıkla yetebiliyor. Ee, biz merkez alana, buralara kadar standlar gelmeyecek. Biz merkez noktaya standları yerleştireceğiz. Ama tabii ki buralar vatandaşların da gezmesi için e, bütün katılımcılara katılımcılara açık olacak.
Eğer hiç bilmeyen varsa bizi çok uzaktan, Anadolu Üniversitesi'nin Yunus Emre yerleşkesinin karşısı çevre yolunun kenarındayız. Bakın işte Özdilek hemen arkamızda kalıyor. Acıbadem yan tarafımızda kaldı, Acıbadem Hastanesi. Biz de böyle bir dönem Pino'nun da olduğu şöyle en azından yaşı benim kadar olanlar biraz e, anılarını tazelesin. Orada bir Pino vardı, o Dakota. Ondan da Türkiye'de, dünyada da çok az sayıda olduğunu okumuştum bir yerde. Böyle devam ediyoruz. Şimdi konserler, biraz eğlence Ahmet, biraz eğlendir bizi.
Biz e, Cuma günü tabii son iki yılın belediye konserlerini saymazsak son iki yılın Eskişehir'de yapılan tek festival Eskişehir Kahve Festivali. Yani açık hava konserine katılabildiğiniz e, böyle geniş bir alanda gerçekleşen diyeyim. Cuma günü rap günümüz. Gençler biraz daha e, Cuma yoğunluk gösterecektir. İksir, e, İksir Joker ve M R F sahne alacak Eskişehir'de. E, muhtemelen bir Joker Eskişehirli bir rapçimiz. Buradan da ona selamlar. Muhtemelen denk gelir izler sağ olsun. E, Cumartesi günü biraz daha elektronik müzik tarzında tanınan D J'lerin sahne alacağı daha hareketli bir gün. E, ertesi gün pazar diye en hareketli günü o gün aldık. Pazar günü de Eskişehir'de ilk defa doksanlar konseptiyle aslında bir doksanlar festivali pazar günü. E, Nez, Rago, Oktay ve Mansur Ark sahne alacak. E, oraya da gerçekten ilginin yoğun olduğunu hem görüyoruz e, hem de daha yoğun olacağını festival günlerinde hep beraber göreceğiz. E, tabii ara bazen e, bazı sanatçılar Eskişehir'e e, mekanlarda sahne almak için geliyorlar ama özellikle doksanlar dediğimiz zaman e, dediğim gibi bu konsepte Eskişehir'de ilk kez bir açık hava etkinliği gerçekleşmiş olacak. Yani biz çok düşündük pazar günü doksanlar Fest diye mi duyursak diye, sonra karışır başka yere giderler belki de.
Şimdi duyurduk biraz.
<laughs> Şimdi şimdi biraz duyurduk, evet.
Biraz biraz duyurduk. Dakota'nın önünde yayınımıza son verelim. Olay yerinde Ahmet Can Akdemir'i ağırlıyoruz. Ee, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş Ekim'de burada bir kahve festivali yapılacak. Eskişehir bu festivalle yıla veda.
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç mü dedik?
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
yirmi bir, yirmi yok yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ekim. Önümüzdeki hafta Cuma günü e, festival burada başlıyor.
Şu anda Cuma'dayız zaten.
Şey, haftaya Cuma.
Bir dahaki hafta Cuma burada. Tamam.
Sab, giriş çıkış saatlerini de söylemek istiyorum. Konser saatleri akşam e, yoğunluğa göre dört beş gibi başlıyor.
Söyleyelim. Şuraya doğru biz duralım şöyle. Rami'cim sen de bu Dakota C kırk yediyi ve e, Kemal Atatürk yazısını da alacak şekilde gayet güzel bir şekilde veda edelim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç Ekim Kahve Festivalimiz.
S- sabah on itibariyle e, vatandaşlar ziyarete gelebilirler alanı. Akşam da en geç saat.
Sabah onda ne yapacağız Ahmet?
E, şöyle söyleyeyim, bilet aldınız. Bilet fiyatlarından da bahsetmemde fayda var herhalde.
Lütfen.
doksan beş
E, önce onu söyle, ekonomi.
doksan beş liradan başlıyor biletler. Yani gerçekten ekonomik olarak ve Eskişehir koşullarında değerlendirdiğimiz zaman Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, başka yerlerde bu bilet fiyatları günlük yüz seksen iki yüz liralara kadar çıkıyor.
Tamam, ben doksan beş lira verdim ve bir bilet aldım. Ne yapabilirim burada?
İşe gidiyorsunuz. Sabah buradan geçerken tramvaydan inip içeri girip kendinize ve arkadaşlarınıza kahve alıp binip işinize gidip dönüp tekrar festivale katılabilirsiniz. Yani o yüzden saat on itibariyle alan açılıyor.
Tamam.
Sa- alana katılım sadece konserler için değil. Yani gerçekten burada bütün firmalarla tanışmak için gelecek e, isimler var. Seminer, workshop düzenleyecek isimlerle tanışmak için gelecek isimler var.
Tamam. Başka fi- bilet fiyatları da var mı?
Cuma doksan beş, cumartesi yüz beş, e, pazar yüz on beş lira. Kombine hepsi dahil.
Konserler.
Yani girdiğiniz zaman kahvelerde tüketim, yani kahve içtiğiniz kahvelerde, seminerler, workshoplarda, konserlerde bu, bu bilet fiyatına dahil.
O konser.
Ee, sadece konser için değil, kahve içmek için gelen de bambaşka bir kitle var.
Tamam.
Pekala, afiyet olsun şimdiden. Çok acayip bir kahve, böyle kahve severler hani ya ben şu gitsem şu var mıdır acaba? Böyle bir sürpriz var mı?
Vallahi şöyle söyleyeyim, en güçlü firmayı söyleyeyim. Burada diğer markalarda rahatsızlık duymaz. Şurada çok büyük bir yerleşim alanını Kuru Kahveci Mehmet Efe- Efendi'ye ayırdık. Ve binlerce torba e, hediyelik dağıtıyorlar. Yani bunlar işte kahveler, fincanlar, cezveler vesaire. Ya bilet fiyatı üzerinden baktığınız zaman zaten doksan beş liraya alamayacağınız şeyleri Kuru Kahveci Mehmet Efendi standdan torbayla alabilirsiniz.
O kadar.
Tabii.
Peki güzel olacak, keyifli olacak, lezzetli olacak, eğlenceli olacak kahve festivali. Herkesi bekliyoruz. Bitiriyorum.
Yani teşekkürler. Sürpriz, yani tabii şu marka var mı, bu marka var mı diye e, soranlar var. E, ben, ben hep şey diyorum, sevdiğiniz tüm markaların katılımıyla diyorum. E, içebileceğiniz bütün kahveler, sevdiğiniz tüm markalar burada. E, sana da tekrar teşekkür ediyorum abi.
Cuma günü buradayız. Haftaya Cuma yirmi bir Ekim saat onda şu turnikelerden geçeceğiz.
O turnikelerden geçeceğiz.
Kahvemizi
Geçenimiz bol olsun şimdiden. <laughs>
bol olsun. Başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum.
Eskişehir'in çok kıymetli bunlar markaları.
Ben teşekkür ederim.
on on beş yıl sonra geriye dönüp baktığımız zaman çok daha güzel konuşacağız bugünleri. E, emeğine sağlık. Çok teşekkürler.
Ya ben bir noktaya daha dikkat çekmek istiyorum aslında. E tabii ki baktığımız zaman özel bir organizasyon, bir firma tarafından, yani bizim düzenlediğimiz bir organizasyon, düzenlediğimiz çeşitli organizasyonlar var ama sadece bizim festivalimiz için değil, burada bundan sonra olabilecek başka firmaların yapacağı festivaller için ya da etkinlikler için de söylüyorum. Örnek veriyorum, Eskişehir Kahve Festivali Eskişehir'i e, kahve sektörü adına Türkiye'ye duyuran bir festival ya da daha önce yaptığımız Eskişehir Fashion Days, evet burada da bir moda kültürü olduğunu tüm Türkiye'ye gösteren bir festival ya da başarı ödülleri dediğimiz zaman evet Eskişehir'de gerçekten başarılı insanların olduğunu e, gösterdiğimiz bir operasyon.
Harika. Biz yola çıkıyoruz. Sen bu işleri başlattın. Birileri daha iyilerini yapsın. Bizim gücümüz buna yetiyor.
İnşallah.
Daha iyileri de yapılacaktır mutlaka. Ee, burada tabii ki Başkan Ahmet Ataç'a da bir teşekkür ediyoruz. Ee, buraya insanlara açacak. Burayı daha bilinir hale getirecek. Emeği geçenlere çok teşekkürler. Cuma günü kahve festivalimiz başlıyor. Herkes davetli. Hoşça kalın.